Merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir <laughs> video ile karşınızdayım.
Oraya.
Çoğu videomda yanımda olan kardeşim de burada. Bugün yine bir maç videosu yapacağız. Bugün balkondayız.
Zaten bu kaledeyim oğlum. Ben videolarında ben senin yanında.
<laughs> Balkondayız.
Bu kale. Abi bu kaledeyim şimdi.
Yok ben bu...
Ya ben
Tamam hadi. Arkadaşlar bir çekirdeğimi isteyeyim.
Ne çeker? Evet arkadaşlar, bu mallık yapıyor, çekirdek çitliyor.
Arkadaşlar siz bunu dinlemeye kanalı ben açtım oğlum. Kanalı benim.
Tamam, ben de videomdayım diyorum oğlum.
İlk videom da car parking videosuydu. Arkadaşlar bu videomda birazcık sessiz oynamamız lazım. Birazcık sessiz olacağız bu videoda.
Neredesin kale? Abi oynadı oynadı oynadı. Oynadı lan. He tamam, başa git.
Dur.
Şu buradan. Ha! Hayır.
Ve başlıyoruz artık.
Bu benim çocukluk hocam. Ha!
Siz bana hiçbir şey yok.
Değil değil değil.
0 37 hareket.
Ego.
Eso olmuyor.
Abo. Adamın benimle gol 1-0. Yok da gol.
Hoş.
Gol 1.
Yo şuraya at.
Ya 1.
Tamam lan sen 10 ol. Sen 10'sun ben 0'ım, tamam mı? Bunu da kendim istediğim için yaptım. Ne bak.
Dum dum.
Aa, bir, 10'a 1. Ben bunu çeviririm ki.
Hangi çevirdin? Çeviremezsin. Gol.
Tamam 11'e 1.
11. Aa.
Dur. Hatta 0-0'dan avans falan yok. 1-0.
1-1.
Sessiz ol.
Devam ediyor. Ben neredeyken mesela gol atabilir miyim?
O zaman dostum.
Babam geliyor. Gelmiyor. Geldi.
Bak yavaş çalın da baba. Babam odaya kömerle gelebilir.
Kömer kömer kömer.
Aha. 2-1.
2-1. 2. Ne? Kurye mi? Abi kuryeliye kuryemiş gibi. Abi ben, abi bak oynurdu oynurdu. Ben kuryeliye kuryemiş diyorum. Bak. Üç. Üç.
Yusuf.
Beş.
Ne yapıyorsun?